İşsiz İkili kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yanımda kuzenim var ve burada da cevaplarımız var. Kısa gösterdim, İdis görmesin. Şimdi oyunumuzu İdis de bilmiyor. Burada numaralar var. Ödüllerimiz sakız, 5 kuruş, sakız göstereyim. 5 kuruş. Ay <laughs> neyse.
O silgi. Allah'ım.
Silgi ve bir 5 kuruş arkadaşlar.
Peki kazanırsan bana bunların hepsini verecek misin?
Hayır. Şimdi bunları ben 3 numaraya koydum. 1, 2 ve 3. Bir numara söyleyeceksin ve ben sana pazarlık yaparak falan bir tane ödül kazanacaksın. Hemen başlayalım. 1 mi? 2 mi? 3 mü? Ha dur. Ya da anlayamadıysanız yani arkadaşım 3 numaradan bir tanesini söyleyecek. Onlarda da bu ödüller var arkadaşlar.
Anladım. Tamam. Söyle.
1 mi? 2 mi? 3 mü?
2 benim uğurlu sayım.
Tamam. Ben sana 2 vermeyeyim de 5 kuruşu vereyim.
Ya ben 5 kuruş. Dur. Ya ben 5 kuruş.
Ha dur.
Ne bileyim benim işime.
Ekranda bir şey çıktı da bu yüzden bir şey oldu. Özür dileriz.
Evet. Özür dileriz. Ya 5 kuruş olmasa başka bir şey olsa.
2 de devam mı ediyorsun yani?
Evet, 2 ile devam ediyorum.
Ben sana 2'yi vermeyeyim de sakızı vereyim.
Olur.
Diyorsun.
Evet, öyle diyorum.
Anlaşalım mı?
Anlaşalım. <laughs>
Zaten 2 de sakız vardı arkadaşlar.
Aa, gerçekten mi? İnanmıyorum.
İzle sana güle güle çiğne. Ah.
Teşekkür ederim.
Sok sok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
İşsiz İkili kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yanımda kuzenim var ve 7 saniye challenge yapacağız arkadaşlar. Biz küçük kanal olmamıza rağmen bütün kanallar bunu yaptı. Biz de yapalım dedik. Şimdi birbirimize soru soracağız ve 7 saniyede yapacağız. Neden, niye 7 saniye onu bilmiyoruz. Hemen başlıyorum.
Evet.
Taş kağıt makasla belirleyelim yani.
Evet, belirleyelim. Bence de taş, kağıt, makas. Ben kazandım. İlk önce başlayacağım.
Evet, o başlıyor. Dur hemen sayacı açayım, açıldı.
Tamam. Ben ne sorayım? Tamam, buldum. Aile bireylerinin ismini sor. Ay say.
İzgi, Volkan, Yalçın, Şefika, Zerin, Yusuf.
Ama 8 saniye oldu.
Ama dur, tur atlattım bak. 7.73 oldu ama 73 salise kaydı.
Neyse, o da sayılmasın arkadaşlar. Ne yapalım? Kuzenim diye affediyorum artık.
Ya artık 73 salise.
<laughs>
Şimdi ben sana soruyorum.
Evet, sor bana.
Ne sorsam?
Ha. Bir günde okula götürdüğüm şeyler. Başla.
Tamam. Kalem kutum, dosyam, çantam, yemek kabım. Bunları arkadaşlar genel olarak saydım.
Bitti.
İçindekileri de yani içindekileri söylemiyorum genel olarak.
Evet. Tamam. Şimdi ikinci tur zaten o bana soracak. Bir daha ben ona soracağım.
Evet, ondan sonra bitecek.
Bitecek. Sor.
Ne soruyor? Ben sana dizileri mi desem?
Film, film.
İşte filmleri sorayım.
Tamam. Animasyon sayacağım.
Söyleyemedim.
Dur aklımdan oluşturayım mı?
Tamam, olur. <laughs>
Da öyle bir şey yok tabii ki. Kayıp balık Nemo, kayıp balık Dory, Pete'in ejderhası,
Haydi.
Sünger Bob.
Oldu. 8 saniye oldu arkadaşlar.
<laughs> Evet, bu olmadı. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha.
Olmadı. Tamam.
Başka bir şey sor bari.
Ne sorayım?
Garbut. <laughs>
<laughs> Aa, olabilir mi acaba gardırop?
Gerçekten olabilir yani.
Tamam hadi. Gardırobunda neler var say.
5-10 tane pijama var. Pijamalara çok önem veriyorum. 2 tane gömlek ya 1-2 tane. Bir de bitti. <laughs>
Ya çok oldu arkadaşlar. Daha tişörtünü, pantolonunu, kazaklarını falan saymadım.
Hayır. Ya evet ya, ne kadar zeki.
<laughs> Evet. Şimdi sen bana sor artık bence.
Ama 3. tur oluyor ama.
Tamam.
Ya arkadaşlar aslında biz devam ederdik de süre çok uzamasın.
Evet.
Bu yüzden bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bence de.
Ya teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.